Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sadakallahul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zünubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübbühün kuddüsün Rabbina ve Rabbül melaiketi ve ruh. Bismillahillezî la yedurru ma ismihi şey'ün fil ard ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Allahümme la ilahe illa entel halimul hakim. Tebarekte sübhaneke rabbil arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illa hu. Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbil arşil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike estağfiruke ve etubu ileyke. Rabbim seni tenzih ederim. Allah'ım hamdüm sanadır, senden bağışlanmak isterim. Ya Rabbi tevbem de sanadır. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Estağfirullah ve etubu ileyke ve eşhedü enne Muhammeden abdüke ve rasulük. Allahümme cealni ve minet tevvabin ve cealni minel mutadahhirin. Amin. Evet. Sevgili kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde insanlar arasındaki mertebe farkları, makamlar, dereceler, kademeler, merhaleler vesaire. Bu konuyla ilgili tabi bir sohbet açayım istedim. Tabi insanın ahirette de olduğu gibi dünyada da belli başlı dereceleri var. Mevkileri, makamları var. Aşağıda ya da yukarıda. He. Tabi Bunu belirleyen bazı unsurlar var. Kimisi efendim belli bir idare makamına gelir ve ona bir makam addedilir. Kimisi ilimde bazı merhaleler kat eder ve ona bazı dereceler izafe edilir vesaire. Bu şekilde insanlar dünyada efendim bazı mevki makam ve efendim paha eder noktasında bazı ölçülerle anılır. Tabi insanın insanlar arasında sosyal bir şekilde yaşayabilmesi için de tabii ki konuşması, bir şeyler aktarması, bilgi alışverişinde bulunması kaçınılmazdır. İnsanlar zira konuşarak anlaşılır, konuşarak kendini ifade eder, konuşarak aktarmak istediği şeyleri karşı tarafa aktarır. Karşı taraf da aynı şekilde konuşarak almak istediğini alır, vermek istediğini verir. Ve bu şekilde insanlar arasında bir hukuk devam eder. Tabi konuşmak bir anlamda insanın iç dünyasında oluşturmuş olduğu olguları dile dökerek anlatmaya çalışma çabasından ibarettir. Demek ki konuşmaktan öte, konuşmanın ötesinde bir olgu vardır ki insan o olguyu konuşarak ortaya koymaya çalışır. Evet, konuşmanın ötesinde bir yeti, meleke var mıdır diye sorulunca vardır. Konuşmanın ötesinde bir ifade derecesi odur ki o da susmaktır. İnsan susarak konuşmanın çok ötesinde bir bilgiyi, bir olguyu karşı tarafa aktarabilir. Tabi bunu alacak donanımda bir insanın olması gerekir. Öyle ki kimi zatlara adaba mugayir bir soru sorulduğunda o zatlar susar, susarak cevabını verirmiş. Tabi bundan anlamayan, bu olguda, bu yetinde olmayan, bu donanımda olmayan kişi size bir soru sordum ama cevap alamadım, neden konuşmuyorsunuz diye söylediğinde o zat Ben sana susarak cevabını verdim. He? Susmamdan bir şey anlamıyorsan konuşmamdan hiçbir şey anlamazsın diyerek tabii bir anlamda susmanın konuşmanın da ötesinde bir efendim izah derecesi olduğunu da ifade etmekte. Evet, bunun haricinde tabii insan merak ediyor. Susmanın mesela tasavvufta çok ileri düzeye gelmiş insanlar, Allah dostları, evliyaullah. Tabii susma derecesinde konuşmaya mümkün olduğu kadar ihtiyaç duymamışlar. Konuşmayı efendim bir zaman israfı olarak görmüşler ve hayatının büyük bir bölümünü susarak, tefekkür ederek ve iç dünyasındaki o olguyla yaşayarak geçirmişler. Tabii bu bir makam meselesi. Bunu hak eden kişiye bu makam eriştirilir. Yani kişi bunu isteyerek elde edemez. Allahu alem. Tabii kişinin bu yolda bunu hak etmesi, ilmi noktada efendim emek harcaması, mesai harcaması, gecesini gündüzüne katması elzemdir. Bu yolda, ilim yolunda kapı eşiğini aşındırması, ısrarla aşındırması elzemdir. Ancak böyle insanlar efendim bu yolda buna layık olan insanlar Allahu Teala tarafından bu makama eriştirilirler. Evet. Sevgili kardeşlerim, bu makamın ötesinde bir makam var mı diye sorulduğunda evet var. Susmanın ötesinde olan âli makam da hiçlik makamıdır. Evet. Biraz garip geldi ama hiçlik makamı öyle bir makamdır ki kişi kendisini benlik duygusundan sıyırıp gönlünde, kalbinde yalnızca Allahu Teala'ya yer verir ki bu gerçekten çok üstün bir makamdır. Allahu Teala bu makamı çok seviyor. Evet, Mevlana Hazretlerine kendini beğenmiş, ilimde de biraz yol kat etmiş bir kişi geliyor. Tabi Mevlana Hazretleri oturmuş, tefekkür ediyor, susmuş. Söyleniyor ona.
Diyor ki sen ne yapıyorsun diyor. Sen kimsin diyor. Seni şöyle anlatıyorlar, böyle anlatıyorlar falan filan diyor. O da tabii hiçbir şey söylemiyor. Soruyor, soruyor. En sonunda hiç diyor. O da gülüyor tabii. Gülünce Hazret soruyor. Sen kimsin? Ben diyor şuyum buyum vesaire. Anlatıyor. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Sonra Hazret soruyor. Ondan sonra ne yapacaksın diyor. Ondan sonra diyor bunu yapacağım diyor. Ondan sonra bunu yapacağım. Ondan sonra bunu yapacağım falan filan. Sonra sonra en sonunda adam yoruluyor tabii. Hiç diyor adam. Gördün mü diyor. Senin nice aşamalar sonra geleceğin makama ben şimdiden geldim. Şu an o makamdayım. Yani hiçlik makamı gerçekten ulaşılması zor bir makamdır. Bu makama tabii ki ancak Allah-u Teala'nın takdir ettiği insanlar ulaştırılırlar. Tabii insanlarımız bu zamanda teknolojinin de getirdiği yenilikler, kolaylıklar vesilesiyle efendim yoğun bir iletişim içerisine girdiler. Fakat bunlara rağmen insanlar arasındaki hukuksuzluğa bir çözüm bulunamıyor. Bugün efendim adli makamlar yoğun dosyalar altında ezilmekte. İnsanlar arasında meydana gelen husumetler efendim ayyuka çıkmakta. Diyaloglar, konuşmalar, sözler ne kadar yoğun olsa da bir çözüm bulunamamakta. Bu da efendim insanlar arasındaki gönül bağının kurulması noktasında zafiyetlerin olmasından kaynaklanmaktadır. Tabii insanlar gönül diliyle konuşabilirse problemler en aza indirilecek. Şu an eksik o. Allah-u Teala bizleri bu konuda efendim nimetlenen kullarından eylesin. Ziyadesiyle gönül yolunda efendim susma ve dahası hiçlik makamında ilerlemeye bizleri muvaffak kılsın diyelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar bir başka bir sohbette efendim buluşmak dileğiyle hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Hayırlı günler, selam ve dua ile.